Selamlar YouTube. Ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta bizi gene her zaman gibi kontrol edecek can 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 konuşamadım. Aa! Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Video 5000 like artı bolca yorum istiyorum.
Aynı öyle canlar. Lütfen bu videoyu şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Bu arada kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Bakın görüyoruz. Uyanıklık yapmayın efendim. Abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ilk oyunumuz. Oy verin lan.
Hocam yalnız geçen videoyu izleyenler biliyor ki ben şov yaptım. Yine şov yapacağımı düşünüyorum, evet.
Geçen oyun sen iyi oynadın. Platform Plumpet.
Biraz bu ne?
Stay on the top ne? Oo, dur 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 dur. Sıkıntı bu. Hayır.
Hayır düşme, düşme. Hayır. Hayır.
Düştüm.
Ya rezillik hocam bunlar ya. Kelebekleri yakal kolay bu.
Yalnız kimse kazanamamış.
Lan kimse harbiden ha, kimse kazanamamış. Ne kadar kötüyüz ya böyle bir.
Şikayetçi olma. Ne güzel işte, kimse kazanamamış.
Oğlum kelebek yakalayamıyorum. Şaka mı bu?
Şu an ben de yakalayamıyorum.
Peki.
Allah'tan daha 25 saniye var. Aha. Ya oğlum bırak lan kelebekleri.
Hadi lan. Ha iyi güzel. Sen neredesin, ben sana oynayacağım.
Oğlum yakalayamıyorum kelebekleri. Aha. Yakaladım.
Kaç kelebek aldın?
5 kelebek işte. Bir kelebeğin
Ya.
bir puanımı alırım. Sen kazandın mı?
Çok oldu hocam ben kazandım.
Artı 1. Bekle. Ellemiyorum. Fly five block. Ne? Aa! İlk defa denk geldim buna.
Harbiden ben anlamamıştım. Güzel. Eğil.
Eğil. Sakın eğilmeyi bırakma. Bırak bırak eğilmeyi bırak.
CT tuşuna bir şey yapsana bir.
Ben shift'teyim.
Ya bir tek ben CT'yi kullanıyorum galiba alışkanlıktan dolayı.
Bunu kaybedecek adam olduğu zannetmiyorum ben ya.
O geçen biri kaybetmişti ya bana vuracağım diye.
<laughs> İkiden fazla oyuncu ilk sırada.
Oo, 2'den fazla değil, 10 tane oyuncu 3 puanda.
O TNT'lerden kaç.
Ya hiç sevmiyorum bunu ya.
Ben de hiç meraklısı değilim de.
Allah.
Oha. Ana ikimiz mi kaldık?
Bu ne? Oğlum herkes öldü mü?
Kazandık işte. Evet. Stack blocks.
Ne demek bu?
Yani 10 blok yukarı çık işte. Kazandım.
Ne kadar kolaymış bu.
Ha vuramadım.
Vurulmuyor bu arada.
Evet vurulmuyormuş. Ben vuruluyor zannettim. Kaktüs slap. Ay bu şey.
Ya öldüm ya. Beni direkt öldürüyorlar.
Hadi. Hadi. Vur şuna. Ya.
Hayır ya. Ucu lan.
Ya oğlum insan bir bırakır ya. Bir bırakır ya.
Rezillik. Ya ben bu herifi öldürmeye çalıştım ya. Ölmedi lavuk. Neyse bak.
Adam değilsiniz.
Birinciyim.
Timble? Land in the hole.
Lan ne oluyor?
Şuna mı düşeceğiz? Aa evet. Ona aşağıdakine düşeceğiz.
Lan o kaybettim.
Enayi.
Yusuf Emir'e saplıyorum ya.
Sıkıntı yok, ben kazanacağım bunu.
Patlayıcı ok savaşı.
Ay, ay.
Severim.
Lan ne oluyor?
Hops. Severim, en sevdiğim. Hop.
Bir rahat bırakın beni.
Oğlum vurmayın bana ya. YouTuber fokus var. Hadi.
Tamam kardeşim, en YouTuber sensin. Hop bir anda lan oğlum.
Oy. Oy.
Ya bir tane herif bana fokus atıyor bak var, ben bu herifi öldürürüm ha. Ah güzel.
Kazandım.
Oğlum KB'den yoktu ki.
Elmasın üstünde dur.
Hemen en sevdiğim şey. İdir. Elmas. Hop görüşürüz.
Ya hayır ya.
Hop sana görüşürüz dil. Vurma vurma ya. Lan 2 saniye vardı daha.
Ya evet, bir de kapandı. Maden kaz. Iron ore. Oğlum bu ne lan? Demir dışında her şey geldi. Hah, demir bul.
Aha.
Kazandım.
Easy.
Kazandım, kazandım. Güzel.
Oğlum yalnız bak ben kaç lira oyun kaybettim. Herkes aynı puandı, güzel.
Sen yalnız ilk dörtte değilsin.
Önemli değil. Ben bir puan eksiğim ben sadece.
Diamond Horse Armor.
Diamond Horse ne lan bu?
Buldum.
Ya ama Diamond...
Oo.
Şaka mı bu?
Hadi ağlama.
Yok Diamond Horse. Lan yok.
Ağlama.
Oğlum yok.
Ağlama.
Lan yoktu Diamond Horse.
Ağlama. Sus lan, ağlama.
Altı vardı.
Sen adam değilsin oğlum.
Oğlum.
Sen mantık dışı her hareketi yaparsın. O kapı var burada, geçiliyor. Çok güzel. Burada da kapı var, geçiliyor. Burada da kapı var, geçiliyor. Bakalım. Oğlum bu ne lan, hiçbir kapı açılmıyor. Siz ne yapıyorsun lan? Şaka mısın? Hangi kapı açılıyor peki? Şu.
Ha, iyiyiz, güzel. 7 puanlıyım ama şampiyon oyununda ben kazanacağım.
Çok güzel, çok güzel. 10 puan.
Hadi bakalım.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Hide under block. Bloğun altına saklan. Ya gene mi böyle mantık?
Ya itmeyin beni hocam. Vallahi lütfen ya. Bir rahat bırakın beni ya. Allah.
Oo.
Ya yine öldüm bak, kafayı yiyeceğim ya.
Birinciyim. Yere in. Ne?
Oğlum ne oluyor? Aha.
Aa, en güvenli şekilde yere inme yarışı bu. Bunu inersin ya.
Öldüm.
Es.
Allah.
Yusuf Emir gibi sığır değilsen yenersin. Ye.
Kısaca.
Oğlum birinciyim lan.
Evet öldüm.
12.
Kaç veriyordu birinci oluna? 3 mü?
3. Evet.
Ben şampiyon olamıyorum yine ya.
Ok splef'i. Hadi hayırlı olsun.
Neyse bari sen birinci ol ama.
Bana fokus atmayın, üzülürsünüz. Yemin ediyorum üzülürsünüz.
Bakayım. Hop.
Hop. Yusuf önüne doğru atalım. Hop. Aha. Birileri düşüyor, çok güzel.
Lan git. Sen de git bakayım dayı.
Hop. Hop. Oo.
Rezillik.
Yusuf Emir'i aşağı atıyorum her zamanki gibi.
Rezillik ya. Rezillik oğlum, düşürün şunu. Hadi.
Burada şeylerden var mı? İlk 3'te. Aa, Webi var. Onu kazanmaması lazım. Webi'ye fokus. Webi'ye fokus.
Rezillik. Hadi.
Vallahi Webi'ye fokus. Oğlum.
Lan düşürün şunu.
Ben gerildim bu arada. İşte bu.
Oo! Yalnız 10 puanlı olan var mı?
Kardeşim.
İki kişi. Joe Sins ve Ibana na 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 na.
10 puan olan var mı?
Bilmiyorum ki.
Hop. Yalnız ben
Ayda. Bitim bitmiyor.
oradan beni vuramaz. İmkanı yok.
O ikisi birbirini... Oo, gidecek sandım, gitmedi.
Hadi. Ben buradan vururum.
Ya bu nasıl bir rezillik oğlum? Ne kadar iğrenç oynuyorlar bu oyunu.
Az daha aşağı düşüyordum lan. <laughs> Ah be.
Hadi oğlum, bitmiyor. 27 saniye sonra hepiniz kazanacaksınız bu oyunu.
Dur o. Oo. Oo. Saplarım, saplarım. Tertemiz, tertemiz. Hadi diğerine geçelim. Evet, canlar geldik. Devam ediyoruz.
Bakalım hocam, şimdi ben birinciliği kaldıramadım. Yediremedim kendimi. Bu oyunda birinci olmazsam tamam bak.
Yalnız o patlayıcı.
Heh.
Daha ilk elden böyle bir fight mı? Ciddi misin sen?
Ya bu oyunda kimse kaybetmiyor ki oğlum. Ya gitsene kardeşim sen.
Hayır.
Bak nasıl bana fokus atma yalnız ya. Burada nasıl kaybediyorsun biliyor musun? Aşağısı patlıyor, yoksa ölmenin imkanı yok burada.
Ölüyorsun gene ya. Çok fazla ok yersen. Onun bir de 13 saniye var.
Hadi lan öldün sen. Hadi.
Öldüm ben, bir buçuk kalbim var.
Nasıl öldün? Ölmemişsin oğlum hala.
2,5 kalbim var. 2 kalbim var. 1 kalbim var. Yarım kalbim var.
Hayır ya, ben sana yarım saattir sıkıyorum ya.
Oo, mine ore. Hangisi? Demir. Peki abi.
Ya demir yok kardeşim işte ya. Oğlum bir inin de ben bir demir... Ya bir çıkın ya.
<laughs>
Oğlum kıramıyorum ki bu... Ya of.
Ağlamayın ha.
Demir yok.
Aa, bu ne güzel ekran.
Buldum. Kardeşim ben bu el birinci olmazsam tamam mı bak. Birinci olmazsam tamam bak.
Yemek siparişi. Ne istiyorlar? Raw beef.
Adam değilim kardeşim ben böyle. Ne istiyordu harbiden? Raw beef et yani, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir dakika, raw mı istiyor?
Aynen öyle. Oho.
Raw pişmiş mi oluyor, pişmemiş mi?
Oğlum bir insan niye çiğ et istesin senden ha?
Ha. Oğlum istiyorlar ya.
Niye? Oğlum lokantaya gittin tamam mı? Bir tane lokantaya gittin.
Az pişmiş.
Adamlar çiğ... Ya çiğ et değil ki ama o pişiriyorsun sonuç olarak.
Lan bildiğin çiğ o.
Abi beni alakalı etmez. Az pişmiş adı ne? Adında ne var? Pişme var.
Az ama. Sıca pişmemiş.
Ya ama pişme var.
Sıca pişmemiş.
Alakasız. Alakasız.
Öksürüğünde boğul. Hasta ettin beni zaten.
TNT ateşe ver.
Sussana.
Hayır. Hayır.
Allah.
Oo lan.
Allah ya, her şeyi patlatmayın be kardeşim ya.
Lan. Patlatamadın mı?
Oğlum kaybeden yok ki burada.
Ben patlatamadım galiba. Ben patlatamadım.
Lan TNT ateşe vermek mi gerekiyordu? Ben de ölmemek gerekiyor sandım. Hepsinden kaçtım ya.
Aa, alamadım puan.
Oğlum patlatmak gerekiyormuş ya. Benim patlatma imkanım da vardı.
Salak.
Hoca nice. Lan
Oğlum bu ne lan? Çok saçma oğlum.
Harbiden oğlum nedir bu? Ya. Bak 2 puan fark oldu şimdiden ya. Sıcak patatesten kaçın.
Hadi ben buradayım.
Hop bir anda baba kaçarız. Ver bakayım bana bunu. Hop sen al bakayım.
Sen de bunu al. Sen de bunu al.
Hayır. Hayır, 6 saniye var. 6 saniye var. Al şunu, al şunu. Hayır, al şunu. Hayır. Hayır, of, bir saniye kala. Çok iyi.
Ya! Ben kazanamadım. Timble.
Güzel. Kaç puan?
Oo.
Oğlum ya.
Oğlum ben bir de kazara atladım geçtim.
Ben yanlışlıkla oğlum hemen dipteymişim, görmedim, düştüm ya.
Sen nasıl? Enayi.
Neyse ben birinci olacağım hocam. Son bir neydi bu?
Söken gladyatör. Hayır ya.
Ay.
Oğlum bu ne saçma şey.
Ay.
Hadi sen şöyle uç aşağı.
Hayır, bana öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Lütfen.
Uç bakayım. Aşağısı bir de yok oluyormuş değil mi şimdi? O yok.
Heh, güzel. Güzel ölmedik. Lan!
Ne oldu? Tepede mi olmamız lazım?
Galiba öyleymiş ya. Hemen kaçalım hocam örslerden.
Örslerden kaç. Bu basit.
Hop hop hop. Lan nereye basit bu? Geçen bölüm patlamıştı suratın.
Kör değilsen yaparsın.
Yani sen geçen bölüm kördün.
Evet.
Ya önüme geçti. Önüme geçti.
Enayi kazandı. Butonu bul.
5 puan fark var birinciyle, 5.
İmkanı yok, kazanamayız bu arada. Aa, butonu buldum, merkezdeymiş.
Adam şov yapıyor lan, adam her bölümü yenmiş ya.
Harbi kaybettiği yok galiba.
10 puanı var oğlum.
Aa, bloğun altına saklan. Hadi şunları bir vuralım.
O adam nerede? Ben o herife fokusum bu arada ya. Nerede o herif?
Gel gel gel.
Oğlum bana fokus atma, o adama at. Ya o adama atsana, bana niye atıyorsun?
Hüseyin çığlık atıyor.
İyi adam, iyi adam kaybet, sıkıntı yok.
Kelebekleri. Yani ben kazanamıyorsam sen de kazanamazsın. Onun için özellikle sana vuruyorum. B4. Hadi 5. Geliyor geliyor, 5 geliyor.
Oğlum daha 3 yalnız ha benim.
5 bitti, bu kadar. Hüseyin bu el bayağı geride ya. Sen kaç puansın?
Oğlum kelebek toplayamıyorum, şaka mı?
Sen kaç puansın?
Hah, kazandım. 6 olacağım şimdi.
Aa, ben 7 olacağım.
Rezillik hocam.
Adam hiç kaybetmiyor.
Adam kaybolma, adama fokus atalım bak cidden ya.
Az çoktan iyidir.
Ya bu nasıl yapıyorsunuz? Ben kazanamıyorum hiçbirinde.
Bunda bala şeye. Bala bunda. Oo,
Kazandım. Yanlışlıkla kazandım.
Aa, kaybettim.
Yanlışlıkla kazandım ha.
Ya.
Adam da kaybetti. Güzel. Güzel.
Sona kalan, hayır. Hiç sevmiyorum bunu. Adaletsiz bir PvP.
Allah için.
Nerede o?
Allah için.
Hamda şurada şurada.
Harbiden bak o adama fokus at Allah için ha. Şöyle ya.
Öldü.
Sen ya.
Öldü.
Sen niye bana fokus? Ya bana niye fokus at? Evet.
Yanımdaydın.
Kardeşim bir rahat bırak. Zaten 7 puanız burada, acı çekiyoruz.
Öldüm.
Ya kazansam da şimdi birinci olamayacağım.
<laughs> Şimdiki mini game. Shoot the creeper. Creeper'a vur. Nasıl lan?
Ya bu oyundan hiç sevmiyorum ya. Vuramıyorum da.
E bu önüme geçerse vuramam ki.
Vuramadım.
Oğlum ciddi misin?
Ben bu bölüm
Aa vura. Daha 7 saniye var.
Patladım hocam ben bu bölüm. Tamam bak.
TNT run.
Bunda 3 puan alıp tamam 10 puan olurum.
Ama birinci olamazsın.
İkinci olurum. Yok ikinciyim, bekle.
Ben olamıyorum. Ben olamıyorum.
Niye oğlum, sen kaçıncısın? Kaç puanlısın?
7.
Tamam ben de 7'yim. İkinci olacaksın işte eğer 3 puan alırsan.
Kardeşim birinci olmadığın sürece bir anlamı yok.
Sadece sen. Bak adam üstüme kırdı. Senin ben var ya.
Gel. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan, bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
<laughs> Hasta adama bulaşmayın lan. Ya senin ben gelmişini. Deren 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 deren.
Oğlum bak seni yok ederim ha.
Özellikle Yusuf'un önüne kırıyoruz hop. Lan ben de düştüm.
Ha, ben senin önüne kırmış gibi oldum şimdi. Allah ben de düştüm ya.
En alt kattayım.
Ben orta kattayım. İkinci ortadayım.
Gelme üzülürsün.
Geldim.
Üzülürsün.
Geldim en alt kata.
Üzülürsün evladım.
Sus.
Üzülürsün. Öleceksin. Düşeceksin.
Düştüm.
Ben de düştüm. Kim kazandı? X Gamer.
Düştüm.
Nice. Canlar.
Oğlum elim kaybetti lan.
Biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir like görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.